Sen balona binmeyi sev- balona biniyor musun abi, sever misin?
Aslında balonu ben siyasetle bindim biliyor musun güzel kardeşim?
Aa,
Ya şöyle e, sen ben e, balonla sürekli şeyimiz vardı, irtibatımız ama e, balona hiç binmemiştim. Sayın Turizm Bakanımız Mehmet Bey geldiğinde bindik ve çok eğlenceli, çok güzel, çok zevkliymiş. Ondan sonra sürekli ben de e, her misafir geldiğinde, her fırsatımda hiç kaçırmadım, bindim.
misafirlerle beraber. <laughs>
Şöyle Kapadokya'nın bir özelliği de gerçekten her geldiğinizde farklı bir şey keşfedebiliyorsunuz. Her geldiğinizde farklı bir tat alabiliyorsunuz. Her geldiğinizde farklı bir aşık olabiliyorsunuz. Yani bu şehre aşık olmamak, bu şehri sevmemek mümkün değil. Yani her şeyin ama ya. Her
Bir de şey var ya, biz orada bir sabah balona binmek için çok erken tabii kalkılıyor. Beş buçuk gibi falan biz o balonların olduğu yere gitmiştik. Orada fotoğraf çekenler ayrı, atlarla tur yapanlar ayrı, gezenler.
gezenler, A T V ile gezen.
A T V'ler, klasik otomobillerle. E, tam bir aşk şehri bence ya Nevşehir.
As- aslında evet. Şöyle
Instagram için falan inanılmaz portrelik falan fotoğraflık yerler var yani.
yani özellikle de uzak doğulu misafirlerimizin bu resimle ilgili dehşet bir şeyleri var, öngörüleri var ve hevesleri var.
Evet.
Buyurduğun gibi sabah erkenden gün ya böyle ateş böceği gibi onların yanıp sönmesi ayrı bir zevk ve binenden daha çok fotoğraflamaya gelenler var.
Aynen. <laughs>
Yani o dehşet bir adam erkenden kalkıyor yani kalkıyor.
Aynen öyle ya. Herkesin ayrı bir zevki var ya. Çok ilginç bir şey yani.
Ya balon aslında e, tabii Kapadokya ile özdeşleşti, Kapadokya ile beraber ama Kapadokya'ya sürükledi. Şimdi bu gerçeği görmemezden gelemiyor.
Bir de Asmalı Konak.
Gelmemiz. Tabii aslında Asmalı Konak şöyle yerli turistime, yerli misafirimize çok katkısı oldu. Yani o zaman da tabii televizyonun verdiği, dizilerin verdiği katkı çok önemli bizim için Asmalı Konak. Daha sonra birçok dizi çekildi, katkıları oldu ama bir Asmalı Konak hiçbiri olmadı.
Evet.
Onun şeyi çok
Asmalı Konağın o konağı hala herhalde ziyaret ziyaret şey yapılıyor değil mi ya?
çok çok. Ürgüp'te şu anda. Yani hala turizm açık ve özellikle yerli turistleri, yerli misafirlerimizin çok ilgi yoğun gösterdiği bir yer. Ya şimdi bak memleketi özlettirdin bana ya. <laughs>